Merhaba arkadaşlar, Astroloji Güncesi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Balık burcunun şanslı rakamlarını anlatacağımız çok eğlenceli bir video hazırladık. Hazırsanız büyük bir merakla beklediğiniz o şanslı rakamlarla başlayalım. Balık burcu, 12 burcun en duygusal ve sezgisel olanıdır. Balıklar genelde hayalperest ve yaratıcı kişilikleriyle tanınır. Peki bu güzel burcun şanslı rakamları nelerdir? İlk olarak en bilinen şanslı rakamları olan 3 ve 9'dan bahsedelim. 3, Balık burcunun yaratıcılığını ve içsel düşüncelerini temsil ederken, 9 ise manevi bir tamamlanmayı ve derin sezgiyi simgeler. Bu rakamları hayatınıza dahil ederseniz, enerji alanınızı güçlendirebilirsiniz. Balık burcunun şanslı rakamları arasında yer alan 5, yeniliklere açık olmanın ve değişimin sembolüdür. Balıklar, hayatlarındaki değişimlere karşı oldukça duyarlıdırlar. 5 rakamı bu burcun anlaşılmak ve duygusal bağlar kurmak konusundaki yeteneğini artırır. Eğer balık burcuysanız 5 rakamını hayatınıza entegre etmek, yeni fırsatları ve deneyimleri çekmenizi sağlayabilir. Ayrıca hiç unutmayalım ki 22 rakamı da balık burcu için oldukça şanslıdır. 22, güçlü bir sezgi ve duygusal derinlik sunar. Bu rakam, balık burcunun bir nevi koruyucu rakamı gibidir. Eğer kendinizi kaybolmuş hissediyorsanız ya da önemli bir karar vermek üzerindeyseniz, 22 rakamını düşünmek faydalı olabilir. Bu, doğru yolda olmanıza yardımcı olacaktır. Son olarak, bu şanslı rakamların anlamını ve enerjisini hayatınıza dahil ederek hayallerinize ulaşma konusunda daha fazla motivasyon bulabilirsiniz. Balık burcu, evrendeki akışa uyum sağlamayı başaran nadide burçlardan biridir. Unutmayın, şanslı rakamlar sizinle. İlerideki videolarımızda daha fazla astrolojik bilgi ve eğlenceli içeriklerle görüşmek üzere. AstrolojiGüncesi kanalından bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bol şans ve güzel enerjiler dilerim.